Arkadaşlar hepinize selamlar. Kocaeli'ndeyiz. Arkada ufak bir ses var. Onun için sizleri de çok bekletmek istemiyorum burada. Amcam yeni bir araç almış, Clio. En üst paket, ikon pakette. Aracı çok merak ediyorum çünkü Oğuzhan'ın R S Line'ını çekememiştik. Hem aynı renkte ama ikon paketini bulduk R S Line olmasa da, ama özellik olarak çok büyük bir farklar yok. Sadece dış tasarım farkları var. İçerideki birkaç tasarım farkları var. Aracı merak ediyorum. Özellikle bir sıfır motorun gidişini çok merak ediyorum. Oğuzhan bana hani araç yeterli performansta üzmüyor diyordu. Bakalım gerçekten öyle mi? Hep beraber göreceğiz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videoya geçiyoruz. Karşınızda yeni Clio beş ikon paket. Arkadaşlar aracın rengi olsun, görünüşü olsun, özellikle dolu dolu bir araç olduğu zaman gayet çekici ve tatmin eden bir otomobil oluyor. Şimdi sizlerle detaylarına bakacağız. Araç biraz kirli bu arada. Yakınlaşınca göreceksiniz. Kirli olmasına rağmen şu anda kamerada çok güzel görünüyor. Yani hatta şu kiri göstermek istiyorum size. Bakın bayağı leş gibi araba ama uzaktan şöyle baktığınız zaman çok güzel görünüyor. Clio beş çok fazla görmüşsünüzdür dışarıda da ama bu araç ikon paket, en dolusu ve aracın isteyebileceğiniz bütün özellikleri mevcut. Ön tarafta başlamak istiyorum sizlerle. Ön tarafta güzel o C farları görebiliyorsunuz. Şöyle geldiğimiz zaman şöyle üstte bir kaş şeklinde ve aşağı doğru böyle uzanıyor. Güzel. Şu anda kamera frekansından biraz farklılık gösterebiliyor tabii düzenletmeleri. Basic ledlerimiz var. L E D sinyallerimiz var. Aşağı geldiğimizde her araçta olmayan opsiyon sis farlarımız var. Mesela Oğuzhan'ın R S Line'ında en üst paket olmasına rağmen sis farları yoktu. Bu Clio'da çok farklı böyle opsiyon seçenekleri olabiliyor ve değişiklik gösterebiliyor. Araçta herhangi bir şekilde çarpışma önleyici bir şerit takip yok, bilginiz olsun. Ama ön tarafta park sensörlerimiz mevcut. O büyük güzel logo bu araca yakışıyor gerçekten. Şimdi jantlarımıza bakalım. Bu arada şurada yan taraflarda aktif hava kanallarımız mevcut. Şimdi Michelin'ler var üzerinde. Jantlarımız tabi R S Line'da biraz daha güzel ama ikonda da gayet yeterli görünüyor. yüz doksan beş elli beş R on altı jantlarımız var. B segmentindeki bir otomobile göre gayet iyi. Herhangi bir ön tarafta zaten genelde olmaz. Herhangi bir halıtım, yalıtım halısı yok. Katlanır aynalarımız var. Anahtarsız giriş ve çalıştırma bu araçta mevcut. Bir de bunda cam tavan olacaktı. İnanılmaz güzel bir araba olurdu. Arka tarafa doğru geliyoruz. İşte şimdi bu arabayı akşam gördüğünüz zaman diğer paketlerden ayıran en büyük özelliği arka stopları. Çünkü bu arka stoplarda üç boyutlu çok güzel detaylar var. Burada yan taraflarda tek tek çizgileri, sol tarafa doğru uzanan güzel bir stop görünüyor. Halojen sinyallerimiz var ama bu sınıfta dert değil.
Gayet güzel. Arka tarafta park sensörlerimiz mevcut ve ayrıca araçta hemen logoda geri görüş kameramız var. Hemen plakanın altında şuradan bagajı açabiliyorsunuz. Şu şekilde. Şu düzene bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Amcam gayet düzenli. Hatta şurada piknik şeyi bile var, örtüsü bile var yani. Güzel. Bakın bu da paspaslarını özel ayırmış kendine ya. Adam bakıyor arabasına. Bakalım burada küçük bir havuzumuz var. Aşağıda halımız var. Halıdan sonra da gene aşağı gidiyor. Çok fazla düzenini bozmak istemiyorum. Bir de buraları süpürüp toplamayalım sonrasında. Güzel, yeterli bir bagaj hacmi var. Yanlış hatırlamıyorsam üç yüz elli üç yüz seksen litre kadar olacaktı bu. Buradan kapatalım. Evet, çok rahat bir şekilde de kapandı. Yukarıda köpek balığı sırtı bir antenimiz var bakın. Siyah renkte. Yakışmış. Güzel olmuş. Normalde yok ama bu arabaya gitmiş. Güzel. Yan tarafta çıtalarımız var. Bakın krom detaylı. Burada Clio yazımız var. R S Line'larda bunlar gri oluyor. Ve orada da gene bir çıtası oluyor. Ayrıca R S Line'da şurada bir logo olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şimdi içeri geçelim istiyorum. İçerideki detaylara bak bakalım. Bir sürüşüne bakalım. bir sıfır motorun gidişine bakalım arkadaşlar. O zaman içeride görüşürüz. İşte anahtarsız giriş var dedik. Yaklaşıyoruz araca doğru. Ve bu şekilde direkt açıyor. Ve içeriye giriş yapıyoruz. Güzel detaylar var. Aynı şekilde uzaklaştığınız zaman da böyle bir bip sesiyle aracı kilitlendiğini anlıyorsunuz. Arkanızı dönüp gittiğinizde o bip sesi aracın kilitlendiğini direkt o güvene, kendinizi güvende hissetmenizi sağlıyor o bip sesi. Açtığımızda direkt içerideyiz. Hadi gelin sürüşe başlayalım. Evet arkadaşlar, kemerimizi bağlıyoruz. Sürüşten önce önemli. Bir kontak yapalım araca. Evet. Sesi duydunuz. Bir Clio'ya ikon pakete geldiğinizde hemen size gösteriyor. Elektronik park frenimiz var bu araçta. Şöyle alışkanlık tabii, önce boşa alıp sonra indiriyorum ben. Ondan sonra sürüşe başlayalım bakalım. Şimdi araba ilk başta bana hissettirdiği, şu an düşük hızlarda hissettirdiği güzel bir konfor var. Çukurlarda süspansiyonlar güzel absorbe ediyor. Onu sevdim. Çünkü e, Oğuzhan bana her zaman söylerdi. Hani biraz daha hani Clio'dan beklendiğinden fazla bir konforlu diye araç. Onu hissediyorum şu anda.
Bakalım bir yola katılalım. İzmit'teki her zamanki güzergahımıza giriş yaptık. Şu anda aracın şehir içindeki performansını, konforunu birazcık konuşacağız. Ondan sonra ilerleyen yolda daha çok performansından bahsedeceğiz. Aracın hızından bahsedecek, yüksek hızlardaki yalıtımından bahsedeceğiz. Evet, şimdi kasislerde vesaire gayet güzel. Zaten düşük hızlarda olduğumuz için şehir içinde gayet sessiziz. Mesela herhangi böyle bir trim sesi ben almıyorum. Bir tek dikkatimi çeken sol taraftaki kapı kolu biraz içeri doğru olabilirmiş. Eğer içeride olsaydı daha rahat bir oturma pozisyonu olurdu. Çünkü bacağınızı çok birazcık açamayabiliyorsunuz. Ya da benim boyumdan kaynaklı da olabilir. Şimdi bir doksan iki boyum var benim. Yani B segmentindeyim. Şöyle kafa açıklığım bayağı fazla ama arka tarafa büyük ihtimal kimse oturamaz benim arkama. E, tabii B segmentinin olmazsa olmaz bir problemidir. Çoğu B segmentinde bunu görebiliyoruz. Evet, içeride şu anda şehir içerisinde gayet rahatız. Şöyle çukurlara falan da giriyoruz ama herhangi bir şekilde kötü hissettirmiyor. Şimdi birazcık iç taraftaki malzeme kalitesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi ikon pakette olduğumuz için araçta gayet yeterli seviyede malzeme kalitesi var. Şimdi kapılara bakıyoruz. Yumuşak yumuşak. Kolumuzu dayadığımız yer tamamen deri ve yumuşak malzemeden. Ön tarafta şu göğüse baktığımız zaman buralar da yumuşak. Zaten deri direksiyonumuz var. Onda bir problem yok. Kozmetik olarak gayet yeterli bir otomobil, ikon paket. E burada güzel bir ekranımız var. Tabii bunların daha büyük böyle tablet olanları da var ama bu ekranda gayet işe yarıyor. Şöyle baktığımızda hızına, hızı da gayet yeterli. Aslında biliyorsunuz Renault Clio'lar fiyat performans otomobili oldukları için her zaman çok fazla tercih edilmiştir ülkemizde. Ama ikon pakete veya R S Line pakete geldiğinizde artık bu fiyat performanstan biraz çıkıp araç biraz daha konforlu ve sportif bir hale geliyor. Şöyle konfor sinyallerimiz de var. Güzel özelliklerinden bir tanesi de burada dijital ekranımızın olması. Böyle yarı tamamen olmasa da böyle bir yarı hayalet gibi görünüyor. Multisense düğmemiz var. Direkt buradan sporta basıyorum ve aracı sporta alıyor. Burada bir kalkmak istiyorum ama tam böyle sıfır yüz gibi değil. Sadece aracın ufak bir performansını denemek istiyorum ben. Şimdi şanzımanda biraz vites geçiş varmış gibi. Şöyle hızlanıyoruz. yüz yirmi, yüz otuz.
Gayet güzel hızlanıyor ya. Kötü değil. Yani bu sınıftaki bir araca göre bir sıfır motora göre bence gayet güzel ama bir üç olacaktı bunda. bir üç T C motor. Bu hafif kasayla beraber inanılmaz yürütürdü bu otomobili. Çok da keyif alırdınız yani. Şaka makinesi gibi zaten. Onların internette videolarına biraz bakmışsınızdır. Onlar biraz şaka makinesi gibi arkadaşlar. Şurada bir duralım. Şimdi tekrardan bir sıfır yüz denemek istiyorum burada çünkü. Burada gerçek bir sıfır yüz deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir sıfır yüzüne bakacağız şimdi. Ayağım frende. üç, iki, bir ve dipteyim. Şurada ufak bir sallantı yapıyor. Ve yüze geldik. Biraz daha şöyle bir yürümek istiyorum arabayla. Görmek istiyorum nasıl gidiyor. yüz kırk. Güzel. Gayet güzel. Şöyle söyleyeyim, bir sıfırda gayet yeterli iş yapıyor. Ama şanzıman da fark ettiniz mi bilmiyorum. Böyle vites atar gibi, e, hareketlerinde bir anda böyle bir arabayı ufak bir silkeliyor. Orada vites geçiş hissiyatı sağlamışlar. Ve sport modda kesinlikle gaz tepkisi çok erken yani. Böyle ufacık bastığınızda bakın direkt beni bir götürmeye <laughs> yönelik bir hissiyatı var. Şimdi araçta sport modumuz var. Tekrar buradan Eco modunu aldığımızda bakın şu an pedal tamamen bitti. Gaz pedalı şu anda direkt kendini bıraktı arkadaşlar. Daha çok ekonomi odaklı olduğu için size bir anda ani tepkiler vermenize yarayacak o gaz tepkisini hemen öldürüyor. Şu an ayağımı sabit tutuyorum. Eco moddayım. Sport moda aldım. Şu an araba yürümeye başladı. Hiç ayağımı gaza ekstradan basmadım. Tekrardan Eco moda alıyorum. Ve araç yavaşlamaya başlıyor. Aslında bu sport mod pedalın yazılımını değiştiren bir mod. Aracı biraz daha performanslı hale getiriyor. Tepkilerini daha erkene çekiyor. Şimdi bir yetmiş kilometreye kadar ineceğim. Aracın böyle şehir içi seyirleri genelde altmış yetmiş kilometrelerde, evet. Şu anda bakıyorum. Herhangi bir motor sesi yok, rüzgar sesi yok. Çok ufak bir yol sesi alıyoruz yetmiş kilometrelerde. Onun dışında kötü bir hissiyat yok. Birazcık daha hızlanalım.
Eco moddayız, araba şey yapmıyor. Heh. Sport modu alalım. Biraz daha yürüyelim şöyle. Şimdi yüz beş yüz on kilometrelerde biraz daha rüzgar sesini almaya başlıyoruz yavaş yavaş. Sol taraftan, ayna tarafından geliyor. Ama onun dışında gayet konforun yerinde bir otomobil. Şu ara hızlanmasına bakalım biraz. Sakin kullanımda arkadaşlar araç benzinli olmasına rağmen düşük yakıt tüketimine de sahip. Eğer sakin kullanırsanız, şehir içinde değil biraz daha şehir dışı odaklı kullanırsanız dört buçuk litrelerde, dört litrelerde seyredebilirsiniz bu araçta. Çünkü hafif olduğu için araç biraz daha yakıt cimrisi oluyor. Uzun yolda asıl yüz otuz kilometrelerde, böyle yüz yirmi kilometrelerde acaba nasıl? Ona biraz bakmak lazım. Eğer ileride bir otoban testi yapabilirsek onu da orada göstermek isterim sizlere. Araçta hız sabitleyicimiz de var. Ya böyle şerit takip, ön çarpışma yok ama bir ön çarpışma yakışırmış bu araca. Şerit takip olmasa da. Güzel ya, ben biraz daha böyle ufak da olsa trim sesleri beklerdim ama araba tok. Arkadaşlar şu ana ekrana biraz bakmak istiyorum. Şimdi burada radyo ayarlarımız var. Direkt sport modu, mod ayarlarımızı da burada görebiliyorsunuz. Eko ayarlarımıza, gaz tepkilerimize, tüketim değerlerimize buradan kontrol edebilirsiniz. Yani birçok özelliği aslında buradaki ekrana direkt yüklemişler. Bakalım ekranınızı da gayet güzel. Ve bakalım. Akıllı telefon yansıtma var, radyo, müzik, telefon detayları. Yani uygulamalara buradan bakabiliriz. Fotoğraflara bakın, buradan girebiliyormuşuz. Burada araç ayarları var, park etme yardımı var. Burada sensörlerle direkt güzel bir bakın görüntü var. Park yardımını kullanabiliriz. Özellikle kamerayı da burada kullanabiliriz. Seyir halindeyken sanırım kamerayı açmıyor. Aşağı doğru geldiğimizde dijital klimalarımız var. Şöyle şuradan bir on yapalım. Çift bölmeli olmasa da dijital klimaların olması gayet güzel. Şöyle kapatalım. Aşağı geldiğimizde burada kablosuz şarjlar mevcut. İki tane U S B, bir tane de A U X girişimiz var. Şanzımanı biliyorsunuz. Burada deri kaplı bir vites topuzumuz da var. Hemen burada bir ambiyans aydınlatması yapmışlar. Sport modda bu kırmızı oluyor. Şöyle My Sense'e bastığımız zaman bakın bir mor rengi var. Eco modda bunun rengi tekrar morda kalıyor. My Sense'e bastık. Güncel mod.
Buradan aydınlatmaya basıyoruz. Burada birçok rengimiz var. Buradan renklerimizi değiştirebiliyoruz. Mesela yeşil yapabiliriz, mor, kırmızı, onun dışında sarı ve mavi renklerimiz var. Bunlar akşam araca güzellik katan şeyler. Evet, en sonda artık bu aracın en önemli şeyi fiyat. Şimdi arkadaşlar böyle bir otomobil almanız için yarım milyon lirayı gözden çıkarmanız lazım. Yani beş yüz bin liralık bir fiyata sahip bu otomobil. İkinci elde ama şu anda bu araç on yedi bin kilometrede, gayet düşük kilometrelerde, herhangi bir hatası, boyası bir şey yok. Ve beş yüz bin liralı gibi bir rakama alabiliyorsunuz. Sizler tercih eder miydiniz? Farklı bir otomobil seçer miydiniz B sınıfında? Bunları lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Farklı bir açı oldu. Değişiklik olsun dedim ben. Umarım keyif almışsınızdır videodan. İleriki zamanlarda bir GoPro'yu yenilemeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz önceki GoPro'yu sattım. Yeni bir tane almayı düşünüyorum. O zaman P O V sürüşler kanalda devam edecek. O zaman videodan bu kadar diyelim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.